Jin ve ablamı takip ettiğim üçüncü bölüme hoş geldiniz. Az daha yakalanıyordum. Ama en azından kurtulabildim. Tam ablam gelince kaçtım. Neyse. Şimdi yukarı çıkıyorum. Bakalım neredeler. Bu sefer çok yavaş ve dikkatli olmam lazım. Çok kastığı için birazcık zor oluyordu. Ne yapıyorlar bakalım. Evet, böyle kalsın. Aşağı mı inecekler acaba? Gitme zamanı diyor. Kaç. Melike saklan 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 buraya gel. Mutfaktayım, tamam. Güzel. Sanırım evden çıktılar. Ey. Nerede bunlar? Buradalar. İzliyoruz. Evet, güzel. Hmm. Diye bir emoji attı ablam. Evet, evden dışarı çıktılar. Gördüm. Ee, bir dakika, evin kapısı <laughs> nerede? Ben onu bilmiyorum bu evde. Şurası mı? Onlar dışarı çıksın. Birazcık bekleyeyim. Yani gezsinler birazcık. Bekleyeyim onları. Evet. Bekleyeyim onları. Birazcık. Gitmişler midir ya? Gitmişlerdir herhalde. Evet. Çıkıyorum dışarı. Çıktım. Bismillahirrahmanirrahim. Gitmişlerdir herhalde. Gitmişler, güzel. Nerede bunlar? Ah, orada uçuyorlar. Gördüm. Nerede onlar? Şuradan bakayım. Dünyamdalar. Ama neredeler? Bir robota mı ışınlansam? Bakalım. Bakıyorum arkadaşlar. Bu son bölüm olsun istiyorum. Çünkü çok fazla böyle beş bölüm falan yapmak istemiyorum. Ve neredeler bunlar? Bir dakika ya. Neredeler bunlar? Neredeler bunlar arkadaşlar? Hiçbir yerde gözükmüyorlar arkadaşlar şu an. Hiç. <gasps> Oradalar, gördüm. İkisi de şu yeni gelen ücretsiz şeyi aldılar. Ve dalga geçiyorlar. Kiminle dalga geçiyorlar? Allah Allah, kaç. Ablam geliyor, ablam geliyor. Geliyorlar, kaç. Kaç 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 kaç. Koş koş koş. Otur şurada. Neredeler bunlar? Buradalar. Ne diyorlar? Flicker diyor ablam.
Flicker'ı arıyorlar sanırım. Herkese vuruyorlar zaten. Düşünme emojisi attı ablam. Birazcık şöyle yapsam görebiliyorum. Gidiyorlar. Bakalım nereye gidiyorlar. Oradalar. Beni görmesinler. Arkadaşlıktan mı çıkarsaydım ya? Neyse şurada durayım. Burada imkansız zaten görmeleri. Şuradan izleyelim arkadaşlar. Görüyorsunuz şuradalar. Şimdi Nimda'ya dalga geçiyorlar. Sanırım. Nimda Flicker'ın nerede olduğunu soruyorlar. Nasıl cevap verecek la o? Sanki Nimda gerçekten konuşuyor orada. Sanki gerçek Nimda yani. Bir şaka bunlar ya. Neyse arkadaşlar. Evet, zamanı geldi. Kendimi gösteriyorum. Hemen gidip onları sorgulayacağım. Siz ne yaptınız diye. Nerede onlar? Hı, neredesiniz siz? Neredesiniz siz? Siz ne yapıyordunuz? Siz ne yapıyorsunuz? Vurma bana bak. Vurma bana. Siz yöneticiler. Neyse arkadaşlar, ben bunların hesabını sonra vereceğim. Hoşça kalın. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın.